Hepinize selamlar arkadaşlar. Hürriyet Gazetesi'nden Nuray Babacan'ın bir haberini sizinle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Bu videonun detayları arasında okulların açılması ve yapılacak olan sınavlarla ilgili açıklamalar da yer alıyor. Açıklama şu şekilde: Türkiye'de 100 bin nüfusa düşen günlük vaka sayısı şu anda 400-500'ler civarında bulunuyor. Bunun 100'ün altına düşmesinin gerektiği belirtiliyor. Bu haftadan itibaren daha hızlı düşüş beklendiği, ölüm ve ağır hasta sayılarının yüksekliğinin ise bir süre daha böyle seyredeceği belirtildi. Test pozitifliğinde düşüş başladı. Şu anda testlerin pozitif çıkma oranının %13'e gerilediği öğrenildi. Bu rakamın 2 haftanın sonunda %3-4'e düşmesinin beklendiği belirtiliyor. Hastane başvurularında %20 azalma görüldüğü, İstanbul'daki vaka sayısının da %40'tan %30'a gerilediği öne sürülüyor. Şimdi öncelik sırası kimlerde olacak peki açılma normalleşme durumunda? Tam kapanmanın ardından önce okullar ve sınavların yapılması gerektiği vurgulanıyor. Yani önce okullar açılacak ve sınavların yapılması gerektiği vurgulanıyor. İkinci aşamada tek dükkan olarak tanımlanan kuaför, avukatlık bürosu ve küçük esnaf mekanlarının açılabileceği ifade ediliyor. Kafe ve restoranların üçüncü aşamada masa sınırlaması ve dış mekan şartıyla açılmasının daha doğru olacağı belirtiliyor. Şimdi uzmanların yaptığı açıklamaya göre haberin detaylarında şu var. Kimse bayram dönüşünde her şeyin eskisi gibi olmasını beklemesin diyor. Eğer bu süreçte diyor vaka sayılarını 110 binlerin altına diyor düşüremezsek diyor, hafta sonları sokak kısıtlamaları, akşamları da sokak kısıtlamaları devam edecektir tabii ki diyor. İlk hedefimiz çocukların okula gitmesini sağlamak ve yapılamayan sınavlarını çocukların okullarda bu sınavları yüz yüze yapmak olarak bir değerlendirme yapılıyor arkadaşlar. Şimdi hepimiz bayram sonrasına kilitlendik. Bayram sonrasında neler olacağını bekleyip göreceğiz. Şu anda edinilen bilgiler, verilen paylaşımlar bu yönde. Yeni gelişmeler oldukça da ben de sizlerle bu kanalda bu bilgileri buluşturacağım arkadaşlar. Hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.